Dubai'de unutulmaz bir maceraya hazır mısınız? Otelinizden dört çarpı dört araçlarla alıyoruz ve yaklaşık bir saat sürecek keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. İlk durağımız buggy ve A T V alanı. Dilerseniz ekstra ücret karşılığında A T V'ye binip macera dolu anlar yaşayabilirsiniz. Sonrasında Kızıl Kumların büyüleyici atmosferinde dört çarpı dört araçlarla çılgın bir safariye başlıyoruz. Yolculuğumuz sırasında harika bir mola veriyoruz. Burada gün batımının muhteşem manzarasını izleyip bol bol fotoğraf çekiyoruz. Üstelik kum sörfü yaparak bu anları daha da eğlenceli hale getiriyoruz. Ve şimdi sırada bedevi kampları var. Oturma alanımızda yerimizi alıp yöresel akşam yemeği eşliğinde dans ve şovlarla eğlencenin tadını çıkarıyoruz. Gecenin sonunda unutulmaz anlarla dönüş yoluna geçiyoruz. Bu eşsiz deneyimi kaçırmayın. Dubai hayalim ile hayallerinizi zirveye taşıyın. Hoşça kalın.